Cumhuriyet butlan bitti, casus geldi manşetiyle çıkmış. C H P'de amaçları İmamoğlu'nu seçime kadar cezaevinde tutmak görüşü hakim. Ekrem Imamoğlu hakkında siyasi casusluk suçlamasıyla yeniden tutuklama kararı verildi. altı saat nezarethanede bekletilen, üç saat ifadesi alınan Imamoğlu kararı siyasi kumpas olarak nitelendirdi. Eskişehir'den gece yarısı Çağlayan'a dönen C H P lideri Özgür Özel, FETÖ'cüler gibi casusluk iftirası atıyorlar dedi. Şimdi de casusluk çıktı başımıza. Futbolda bahis depremi. Hakem, futbolcu, başkan, masör. Ulan masörü niye karıştırdınız? Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu ki kendisini bir Trabzonspor maçında hakemleri soyunma odasına hapsetmesiyle biliyoruz. beş yüz yetmiş bir hakemden üç yüz yetmiş birinin hesabının olduğu, yüz elli ikisinin aktif şekilde bahis oynadığını açıkladı. Hmm, <laughs> rezalete bak. Hacı Osmanoğlu kulüplerin de harekete geçmesini istedi. Ne yapabilir kulüpler mesela? Kulüplerin hangisi adalet istiyor ki? Maçlardan sonraki teknik direktör yorumlarına bakarsanız bunu görürsünüz. Herkes kendi lehine hatalı karar verilsin istiyor. Geç. Canlara değil tablete üzüldü. Bolu Kartalkaya'da yetmiş sekiz canın yitirildiği yangında Grand Otel'in sahibinin eşi Emine Ergül'ün torununun yanan tableti için üzüldüğü belirtildi. Çıldırmamak elde değil. Konteynerde yangın faciası. Kahramanmaraş depreminin üzerinden iki buçuk yıl geçmesine karşın konteynerlarda kalan depremzedelerin canları yanmaya devam ediyor. Hatay Yayla Dağı'nda Saraç ailesinin kaldığı konteynerde çıkan yangında bir yaşındaki bebek yaşamını yitirdi. Anne yaralandı. Biz başka goygoylarla meşgulüz. İnsan hayatının pek önemi yok. Akşam gazetesi. Avrupa ile yeni dönem. Avrupa Türkiye'ye askeri ambargodan stratejik savunma işbirliğine geri döndü. İngiltere Başbakanı Ankara'da Türkiye'ye yirmi Eurofighter satışını imzaladı. Ah. En son böyle bir alışverişte başımıza S dört yüz işi açılmış ve bütün dünyadan ambargo yemiştik. Allah aşkına bu adamları alışverişe yollamayın. Karadağ'da dün akşam bir toplumsal patlama yaşandı. Karadağ'da bir eğlence merkezinde bir kişinin yedi yerinden bıçaklandığı kavga Türk düşmanlığına dönüştü. İki Türk yirmi beş yaşındaki Karadağlı M J'yi bıçakla yaraladı. Saldırganları yakalayan polis Türklerin yaşadığı mahalleyi bastı. Olayla bağlantılı olduğu iddiasıyla kırk üç Türk gözaltına alındı. on bin Türk'ün yaşadığı altı yüz bin nüfuslu ülkede ırkçılar sokağa indi. Sırp ağırlıklı göstericiler Türklere ölüm sloganları attı. Dükkanlara saldırdı. Türklere vize serbestiyeti de askıya alındı. Toplumsal çürümemizi gittiğimiz her yere taşıyoruz. Yine Ekrem İmamoğlu'na sallayan bir haber. Adaylık için casus ağı. Yolsuzluk sanığı Ekrem İmamoğlu'nun casusluktan tutuklanma gerekçesinde Cumhurbaşkanlığı adaylığı için uluslararası desteği sağlamayı hedefledi denildi. Tıpkı bin dokuz yüz doksan yedide Amerika'ya giden Tayyip Erdoğan gibi.
Balıkesir Sındırgı'da dün akşam yaşanan depremle ilgili bir haber. Balıkesir Sındırgı'da on Ağustos'taki depremle aynı fayda altı nokta birlik yeni deprem yaşandı. Başkan Erdoğan saha çalışmalarının başladığını duyurdu. Profesör Doktor Üşümezsoy bölgede bundan büyük deprem olmaz dedi. Üşümezsoy insanları rahatlatıcı açıklamalar yapıyor, hoş. Ama kime inanacağımızı bilemiyoruz şu sıra. Kabahat bizim, Şener Hoca'nın suçu yok. üç yüz yetmiş bir hakemin bahis hesabı var. Büyük skandal. Skandalı T F F Başkanı Hacı Osmanoğlu açıkladı. Türk futbolunu pisliklerden temizlemek görevimiz dedi. Liglerde görev yapan beş yüz yetmiş bir profesyonel hakemden üç yüz yetmiş birinin bahis hesabı var. on hakem on binin üzerinde bahis yaptı. Bir hakem tek başına on sekiz bin iki yüz yetmiş yedi kez bahis oynadı. Ya size şunu soruyorum. Hayatınız boyunca herhangi bir şeyi on sekiz bin kere yaptığınızı düşünüyor musunuz? Çocuğunuz varsa onu on sekiz bin kere öptünüz mü mesela? Çok acayip ya. on sekiz bin kere bir insan bir eylemi nasıl tekrar eder? Bahisçiler ayıklanacak. Çok sayıda hakemle yollar ayrılacak. Yeni hakemler için seksen bir il, ilde kurslar açılacak. Fark etmez. Çürümüşlük toplumdan geliyorsa yeni gelen hakemler yeni suç faaliyetleriyle aramıza katılacak. Üzülerek geçiyoruz. Torpilli AK Partilileri ilgilendiren bir haber var. Sosyal konutta çifte anahtar şansı. yüz yılın konut projesinde detaylar paylaşıldı. Kişi kendisi ve eşi adına tek başvuru yapabilecek. Ancak dede ya da on sekiz yaşını dolduran çocukları da başvurabilecek. AK Partililere duyurulur. Kurralarda il başkanlarını araya koyup torpil yapmayı unutmayın. Akşam gazetesi bu kadar. Yeni Akit, vatana ihaneti kayyım temizler. Yolsuzluk zanlısı eski İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun casusluktan da tutuklanması on altı milyonun veri güvenliğinin yok edildiğini ortaya koydu. İstanbullulara ait bilgileri bir yerlere servis edilirken İmamoğlu'nun ekibinin halen belediyeyi yönettiğini hatırlatan hukukçular, hangi hukukçular? <laughs> Mahkemenin İ B B'ye kayyum atamasını istediler. Buğra Kardan'ın haberi. Çok kolay yerden gazetecilik yapıyorsun Buğra. Yılmaz Tunç'un bir haberi var burada. Hiç okumuyoruz, geçiyoruz. Beyannamesini vermeyenlere pişmanlık fırsatı. Kim demiş? Mehmet Şimşek. Gelir İdaresi Başkanlığı beyana tabi kar payını bildirmeyen iki bin üç yüz otuz beş mükellef hakkında işlem başlattı. Yaklaşık beş yüz milyon liralık vergi kaybı tespit edilirken mükelleflere pişmanlıkla beyan çağrısına uymaları tavsiye edildi. Doğduğuna pişman olmuşlarla ilgili bir beyan var mı? Yok. Yiyin efendiler. Eski tip ehliyet yedi bin dört yüz otuz sekiz liraya yenilenecek. Bugüne kadar otuz beş milyon altı yüz dokuz bin dört yüz yetmiş yedi ehliyet yenileme başvurusu alınmasına rağmen bir milyon sekiz yüz seksen altı bin altı yüz on dokuz kişi hala eski sürücü belgesini kullanıyor. Eski tip ehliyetleri yenilemek isteyenler bir Kasım'dan itibaren yedi bin dört yüz otuz sekiz lira ödeyecekler.
Devletimiz her yerden para kazanmayı başarabiliyor. Ya gerçekten ailenin hiçbir işe yaramayan amcası gibi. Yeni Akit gazetesi alışkanlığı üzerine Koç ailesine saldırıyor. Koç muslukları kesince Arçelik'te zarar açıkladı. Ülkenin kaymağını yıllardır yemeye alışkın olan Koç Holding'e bağlı şirketler <laughs> çok ağır konuşmuş. Devlet destekleri objektif kriterlerle verilmeye başlanınca zarar açıklamaya başladı. Sizin Türkçenize. Arçelik yılın dokuz ayını zararla kapattığını duyurdu. Ne Koç'tan bize fayda var ne de sizden. Zararınız dokunmasın yeter ki Yeni Akit.